Sayın Hakim, müvekkilim hastanede gözetim altında yaşam mücadelesi vermektedir. Duruşmaya bu sebepten dolayı katılamamıştır. Ancak yazılı ve sözlü ifademizde belirttiğimiz üzere müvekkilime yapılan suçlamaları kabul ediyoruz. Suçunun ve kabahatinin farkındayız. Müvekkilim yıllarca şiddet gördüğü eşinden sonunda cesaretini toplayıp ayrılmak istemiştir. Ve bunun affedilir bir tarafı yoktur. Suçunu kabul ediyoruz. Tüm yaşananlardan müvekkilim sorumludur. Kadınların suçu tam olarak ne? Kadın olmaları mı? Her üç kadından biri fiziksel ya da cinsel şiddete maruz bırakılıyor. Ve sadece kadın olduğu için suçlanabiliyor. Gerçek suçlular ise her türlü bahaneyle savunuluyor. Hiçbir bahaneyi kabul etmiyoruz. Yasaların eksiksiz şekilde uygulanmasını ve caydırıcı önlemlerle desteklenmesini istiyoruz. Artık gereği düşünülsün. Sanıkları değiştirelim, gerçek failleri cezalandıralım. ŞiddeteSON verelim.